Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu sevenleri için yepyeni bir video ile yepyeni bir paylaşımla sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.